on Kasım Anlaşması sonrası Karabağ'da konuşlanan ve sayısı bin dokuz yüz altmış olması gereken Rus askerinin sayısının sekiz bine çıkarıldığı ayrıca Rus istihbaratının da bölgede yoğunlaştığı kaydedildi. Azerbaycan Milletvekili Elman Mammadov, on Kasım iki bin yirmide imzalanan üçlü açıklamaya göre, ateşkesin devamı için bin dokuz yüz altmış Rus barış gücü Karabağ'da görevlendirilmek zorunda kaldı. Ancak bugün bölgedeki Rus birliklerinin sayısı belgede belirtilenden çok daha fazla dedi. Milletvekili, Karabağ'da sadece Rusya Savunma Bakanlığı'nın değil, Sağlık, Eğitim ve Acil Durum Bakanlıklarının da faaliyet gösterdiğini ve toplam Rus birliğinin sayısını sekiz bine çıkarıldığını söyledi. Azerbaycan Hür Demokratlar Partisi Genel Başkanı Sulhattin Ekber, birlikteki artışın Azerbaycan için büyük bir tehdit olduğunu söyledi. Ekber, konuşmalarım sırasında, Rusya'nın orada Savunma Bakanlığı, İstihbarat ve Güvenlik Hizmetleri çalışanları da dahil olmak üzere en az beş bin silahlı kuvveti olduğunu düzenli olarak kaydettim. Bu, üçlü anlaşmanın ağır bir ihlalidir. İkincisi, Rusların nahoş niyetlerini göstermekte ve tehdit oluşturmaktadır. Rusya'nın tarihi planını, Ermenileri buraya getirmesini, bir Ermeni eyaleti, ardından bir Ermeni devleti kurmasını, Batı Zengezur'u Ermenistan'a teslim etmesini, yirmi Ocak Hocalı soykırımını hesaba katarsak, niyetlerinin açık olduğunu rahatlıkla görebiliriz diye konuştu. Rusların amacının kurdukları sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ni korumak olduğunu vurgulayan Ekber, Karabağ'dan kaçan Ermenilerin tehciri ve yetkilerine girmeyen faaliyetlerde bulunmaları ile bağlantılıdır. iki yüz yıldır Ruslar orada çalışıyor, Ermenileri getiriyor ve onlara bir hayat kuruyor. Hem Azerbaycan'ı hem de Türk dünyasını bölüyor. Ermeniler giderse iki yüz yıllık emekleri boşa gidecektir dedi. Rusya'nın Hankendi'de kuşatılan yirmi bin Ermeni'yi kurtarmak için acele bir şekilde anlaşma yapıldığını, anlaşmanın bir gün gecikmesi durumunda Azerbaycan'ın Hankendi'yi Ermeni işgalinden kurtaracağını belirten Ekber, Ruslar, Ermenileri Karabağ'da tutmak için her şeyi yapacak. Rusya'da bile kendi yurttaşları için yapmadıklarını Karabağ'daki Ermeniler için yapmaya çalışacaklar, gitmesinler diye. elli iki bin Ermeninin buraya getirildiği söyleniyor, ancak bir süre önce ayrılıkçı lider Arayik Harutyunyan orada en fazla otuz bin Ermeni olduğunu söyledi. Kim bu ek yirmi iki bin kişi? Yani ya yalandır ya da Rusya'nın getirdiği silahlı kuvvetlerdir. Rusların faaliyeti olmadan, Karabağ'da on on beş bin Ermeni kalacak ve bunlar Azerbaycan vatandaşlığı almaya hazır Ermenilerdir. Bu nedenle Ermenilerin gitmesine izin vermemeye çalışıyorlar ve bunun için tüm ülkelere sesleniyorlar. Fon tahsis etme imkanları çok az, onlara maddi yardım sağlamak için Fransa ile çalışıyorlar dedi.
Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Türkiye ile ilişkileri normalleştirme söylemleri sonrası Türkiye ile yakınlaşmadan endişe duyduğunu açıklayan ülkedeki muhalefet, bir Ekim'den itibaren kitlesel eylemlere başlayacak. Siyasi uzman Elçin Mirzabeyli, protestoların başından beri beklendiğini söyledi. Uzman, başta savaş suçluları ve Hocalı suikastçıları olmak üzere Ermeni muhalefetinin kitlesel eylemlere başlaması bekleniyordu ve Robert Koçaryan bunu seçim yenilgisinden sonraki ilk briefinginde duyurdu. İntikamcıların geçmişte kitlesel mitingler yapmamalarının temel nedeni, bu tür talimatlar almamaları, hükümetin yapılanması, dış politikanın yönünün bilinmemesi ve konumlarının zayıf olmasıydı. kırk dört gün savaşları sonucunda ideolojik destekten yoksun kalan Ermeni muhalefeti, savaş sonrası dönemde yeterli kamuoyu desteğini görememiş, kitlesel eylem için uygun zemini ve zamanı beklemek zorunda kalmıştır. Görünüşe göre Koçaryan, Sarkisyan ve dağılmış askeri suçlu cuntanın diğer üyeleri protestolar için elverişli bir zemin olduğunu düşünüyorlar ya da hizmet ettikleri ve kullandıkları kutbun siyasi teknologları, Paşinyan'a karşı protestolara ihtiyaç olduğu sonucuna varmış olabilir. Bunun nedeni, Paşinyan ve beraberindekilerin Azerbaycan ve Türkiye ile doğrudan diyalog çağrıları olabilir. Bilindiği üzere hem Paşinyan'ın son açıklamaları, hem de Ermenistan Güvenlik Konseyi Sekreterinin sınırların belirlenmesi ve çizilmesi konusundaki görüşleri, birçok konuda doğrudan diyalog girişimini gösteriyor dedi. Paşinyan'ın yaklaşımının Rusya'daki bazı çevrelerde endişe oluşturduğunu vurgulayan uzman, Rusya, on Kasım açıklamasının vizyonuna uygun olarak uygulanmasını istiyor. Ayrıca tüm sürecin Kremlin'in kontrolü ve arabuluculuğu altında yürütülmesi gerektiğine inanıyor. Moskova, özellikle çıkarlarına uygun olan iletişimleri açmayı kabul edilebilir görse de, Ermenistan ile Azerbaycan ve Türkiye arasındaki doğrudan ilişkileri desteklememektedir. Rusya, bölgedeki tüm süreçlerin merkez üssünde olmak ve şefiyle ilişkiler yürütmek istiyor. Hem savaşta hem de siyasi arenada yenilgiye uğrayan Ermeni muhalefetinin Paşinyan'ın Azerbaycan ve Türkiye ile yakınlaşması teziyle kitlesel eylemlere başlamasının ana nedeni bu olabilir diye konuştu.